Merhaba değerli izleyiciler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda çok ilgi çekici bir konuyu ele alacağız. Başlığımız, Pragmatic Play kimin, kazandıran stüdyonun sahibi kim? Bu videoda yalnızca Pragmatic Play stüdyosunun arka planına değinmeyeceğiz. Aynı zamanda bu sağlayıcının en çok tercih edilen slot oyunlarını nasıl kazandırdığını ve bu oyunları 7 Slots Online Casino platformunda nasıl avantajınıza kullanabileceğinizi detaylı bir şekilde anlatacağım. Şunu baştan belirtmem gerek. Pragmatic Play, son yıllarda casino dünyasında öne çıkan en büyük içerik sağlayıcılarından biri haline geldi. Gerek sunduğu yüksek RTP oranları, gerekse hızlı oyun yapısıyla oyunculara büyük kazanç fırsatları sunuyor. Ve işte bu oyunları Türkiye'de en rahat ve güvenli şekilde oynayabileceğiniz yerlerden biri de 7 Slots platformudur. Eğer siz de bu heyecanı yaşamak isterseniz, videonun altındaki bağlantıya tıklayarak doğrudan oyuna geçiş yapabilirsiniz. Peki bu oyunlar nasıl kazandırıyor? Her şeyden önce, Pragmatic Play oyunları yüksek volatiliteye sahip slotlarla bilinir. Bu, sık kazandırmazlar ama kazandıklarında büyük ödüller sunarlar. Özellikle Sweet Bonanza, Gates of Olympus, Starlight Princess gibi popüler oyunlarda bir anda büyük kazançlar elde etmek mümkündür. 7 Slots üzerinde bu oyunların tamamı mevcut ve anlık olarak erişime açık. Slot oyunlarında başarılı olmak için en önemli stratejilerden biri oyunun mantığını ve ödeme tablolarını iyi anlamaktır. Hangi sembollerin ne kadar kazandırdığı, bonus turlarının ne zaman tetiklendiği gibi bilgileri öğrenmek, daha bilinçli oynamanızı sağlar. Örneğin, pragmatik oyunlarında genellikle scatter sembolleriyle free spin turları aktif olur ve bu turlar sırasında çarpanlar çok daha yüksek kazançlar sağlayabilir. Ayrıca dikkat etmeniz gereken bir diğer strateji, oyun sırasında sabırlı davranmak ve planlı bir şekilde bahis miktarını belirlemektir. Birçok oyuncu, kısa sürede büyük kazanç elde etmek isterken tüm bütçesini erken aşamada kaybeder. Bu nedenle önce küçük bahislerle başlamak, oyunun nasıl davrandığını gözlemlemek ve daha sonra doğru zamanda bahis miktarını yükseltmek çok daha verimli bir stratejidir. 7 Slots platformunda otomatik spin ayarları, limit belirleme özellikleri ve hızlı çekim sistemi gibi gelişmiş araçlar sayesinde oyununuzu daha rahat yönetebilirsiniz. Ayrıca 7/24 canlı destek hizmetiyle her zaman yanınızda olan bir sistemle güven içinde oynayabilirsiniz. Kayıt işlemi oldukça kolaydır ve ilk yatırım bonusları sayesinde elinizdeki bütçeyi daha fazla değerlendirmeniz de mümkün. Denemek isterseniz, videonun altındaki bağlantı sizi doğrudan oyuna götürecek. Şimdi videonun başlığındaki soruya geri dönelim. Pragmatic Play kimin, kazandıran stüdyonun sahibi kim?
Pragmatic Play, resmi olarak Malta merkezli bir oyun geliştirici şirkettir. Global olarak birçok ülkede lisanslı ve yasal olarak faaliyet gösteren bu firma, uzun süredir casino dünyasında güvenilirliği ve kalitesiyle öne çıkıyor. Dolayısıyla, bu oyunları 7 Slots gibi lisanslı bir platformda oynamak, hem güvenli hem de kazançlı bir tercih olacaktır. Unutmayın, online kasinoda başarı yalnızca şansa değil, doğru seçimlere, stratejiye ve zamanlamaya da bağlıdır. Siz de şimdi aşağıdaki linkten 7 Slots'a geçerek Pragmatic Play'in en çok kazandıran oyunlarını deneyebilir. Bu oyunlarda kendi kazanç rekorlarınızı kırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol şanslar, kontrollü oyunlar ve yüksek kazançlar dilerim.